Dünya tarihinin derinliklerine baktığımızda, insanlığın her zaman bilinmeyene karşı büyük bir merak taşıdığını görürüz. Henüz keşfedilmemiş kıtalar, kayıp şehirler, gizemli uygarlıklar. İnsan, varoluşunun başlangıcından itibaren, geçmişin sırlarını çözme arayışı içinde olmuştur. İşte bu gizemlerden biri, insanlık tarihinin en merak uyandıran sorularından biri, Mu kıtası. Binlerce yıl önce Pasifik Okyanusu'nda var olduğu söylenen bu kıta, gelişmiş bir uygarlığın merkeziydi. Antik metinlerde ve kayıp tabletlerde anlatıldığı üzere, Mu sadece bir kara parçası değil, aynı zamanda bilgi, kültür ve teknolojinin beşiği olarak anılırdı. Mu, suların derinliklerinde kaybolmuş olabilir, ancak efsanesi insanlıkla yaşamaya devam etti. Bugün sizleri, Mu kıtasının efsanesine, tarihine ve bilimsel tartışmalarına dair uzun bir yolculuğa çıkarıyoruz. Bu yolculukta yalnızca bilgilenecek değil, aynı zamanda insanlık tarihinin derinliklerinde gizlenmiş sırları keşfedeceksiniz. Mu kıtası efsanesinin gün yüzüne çıkışı, on dokuzuncu yüzyılın ortalarında, İngiliz kaşif ve araştırmacı James Churchward sayesinde oldu. Churchward, Hindistan'da eski tabletleri incelerken, bazı yazıtların Mu adını taşıdığını iddia etti. Bu yazıtlar, kayıp bir kıtadan ve onun gelişmiş medeniyetinden bahsediyordu. Churchward'a göre, Mu kıtası binlerce yıl önce, Pasifik Okyanusu'nun ortasında geniş bir kara parçasıydı. Bu kara parçası, gelişmiş bir uygarlığın merkeziydi, yazı, matematik, astronomi ve ileri teknoloji Mu halkının günlük yaşamının ayrılmaz bir parçasıydı. Ancak Churchward'ın iddiaları tartışmalıydı. Bazı tarihçiler onu hayalperest bir kaşif olarak gördü, bazıları ise Mu'nun gerçekten var olduğuna inandı. Ona göre, Mu halkı sadece ileri düzeyde teknolojik bilgiye sahip değildi, aynı zamanda ruhsal ve kültürel bir bilgelik de taşıyordu. Efsaneler, Mu'nun insanlığa dair önemli bilgiler içerdiğini ve bu bilgilerin günümüz uygarlıklarının temelini oluşturduğunu söylüyor. Churchward, Mu'nun yok olmasından önce halkın bilgilerini gizli tapınaklarda sakladığını ve gelecek kuşaklara aktarmayı amaçladığını iddia etti. Bu, insanlığın kayıp bir bilgelik kaynağına sahip olabileceği anlamına geliyordu. Mu kıtasının coğrafi konumu hakkında çeşitli teoriler vardır. Churchward ve takipçilerine göre, kıta Pasifik Okyanusu'nun ortasında yer alıyordu. Binlerce kilometrekarelik bir alanı kaplayan bu kara parçası, verimli topraklarla, geniş nehir vadileriyle, yoğun ormanlarla ve yüksek dağlarla doluydu. Bazı araştırmacılar, Antarktika ve Güney Amerika kıyılarında bulunan jeolojik oluşumları Mu kıtasının kalıntıları olarak yorumladı. Ayrıca, eski haritalarda görülen bazı kara parçaları, kayıp kıtanın izleri olarak gösterildi. Mu'nun iklimi, tarım ve yaşam koşulları hakkında da çeşitli tahminler vardır. Efsanelere göre, kıta sakinleri tropikal iklimin sunduğu zengin kaynakları kullanarak tarımı ileri düzeye taşımış, geniş tarım arazileri ve sulama sistemleri geliştirmişti. Şehirler, tapınaklar ve kamu binaları, kıtanın büyüklüğünü ve kültürel zenginliğini yansıtıyordu.
Bazı teoriler, Mu kıtasının yok olmasından önce, kıtanın çevresinde dev dalgaların ve sismik aktivitelerin yoğun olduğunu öne sürer. Belki de bu doğal felaketler, kıtanın sular altında kalmasına neden olmuştur. Ama bu, hala kesin bir bilgi değil, sadece bir teori. Mu halkının medeniyeti, anlatıldığı kadar etkileyici ve kapsamlıydı. Churchward'a göre, bu uygarlıkta şehirler büyük, tapınaklar görkemli ve yollar son derece düzenliydi. Mu halkı, doğayla uyum içinde yaşıyor, tarım ve hayvancılığı ileri bir seviyede yürütüyordu. Efsanelere göre, Mu toplumu barışçıl bir toplumdu ve bilgeliğiyle tanınıyordu. Kültürel ritüelleri, sanatı ve mimarisi, insanlığın sonraki uygarlıklarına ilham kaynağı olmuş olabilir. Bu halk, sadece teknolojik değil, aynı zamanda spiritüel bir bilgi birikimine sahipti. Churchward, Mu'nun eğitim sistemlerinin, astronomi ve matematik öğretiminin oldukça gelişmiş olduğunu yazmıştır. Tapınaklarda astronomik gözlemler yapılır, yıldızların hareketleri kaydedilirdi. Bu bilgiler, Mu halkının hem günlük yaşamını hem de kültürel ritüellerini düzenliyordu. Efsanelere göre, Mu'nun yok oluşundan önce halk, bilgilerini gizli tapınaklarda saklamış ve gelecek kuşaklara aktarmayı amaçlamıştır. Belki de bazı eski uygarlıklar, Mu'nun bilgeliğini miras olarak almış olabilir, Antik Mısır, Sümer ve Maya uygarlıkları. Hepsi, bazı yönleriyle Mu'nun kültürel etkilerini taşımış olabilir. Mu kıtasının yok oluşuna dair pek çok teori vardır. En yaygın olanı, büyük bir doğal felakettir. Dev depremler, tsunami dalgaları veya volkanik patlamalar, kıtanın sulara gömülmesine neden olmuş olabilir. Bazı araştırmacılar, kıtanın yer kabuğu hareketleri nedeniyle çöktüğünü söylüyor. Efsaneler, Mu halkının felaketi önceden bildiğini ve bilgilerini gizli tapınaklara sakladığını anlatır. Bu bilgiler, insanlığın geleceğine ışık tutacak şekilde korunmuş olabilir. Felaketin detayları ise hala tartışma konusudur. Bazı teoriler, büyük bir meteor çarpması, dev okyanus dalgaları veya ani iklim değişiklikleri sonucunda Mu'nun batığını öne sürer. Efsaneler, felaketin kıtanın sakinleri için aniden gerçekleştiğini, halkın çoğunun sular altında kaldığını anlatır. Kayıp kıta, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri olarak, hala Pasifik'in derinliklerinde bir sır gibi duruyor. Bilim dünyası, Mu kıtasının varlığını tartışmalı buluyor. Churchward'ın iddialarını destekleyecek somut arkeolojik kanıtlar bulunmadı. Buna rağmen, eski haritalar ve kültürel benzerlikler, teoriyi tamamen çürütmüyor. Bazı araştırmacılar, Mu efsanesinin insanlık tarihinin göz ardı edilmiş bir hikayesi olduğunu söylüyor. Mu'nun varlığı belki de hiçbir zaman tamamen kanıtlanamayacak ama efsane, insanların merakını tetiklemeye devam edecek. Bu tartışmalar, tarihçiler ve arkeologlar arasında yüz yıldır sürüyor. Bazıları, Mu'nun sadece bir efsane olduğunu, bazıları ise kayıp bir medeniyetin varlığını kanıtlamak için çalışmalarını sürdürüyor.
Efsane, bilim ve spekülasyon arasında bir köprü görevi görüyor. Bugün bile, Pasifik Okyanusu'nda yapılan sonar araştırmaları, denizaltı haritalamaları ve jeolojik incelemeler, kayıp kıtanın izlerini arıyor. Kim bilir, belki bir gün Mu'nun kalıntıları gerçekten gün yüzüne çıkacak. Günümüzde Mu kıtası, kitaplarda, filmlerde, oyunlarda ve çizgi romanlarda sıkça yer alıyor. Gizemli bir kıta, kayıp bir uygarlık ve bilinmeyen bilgiler, insanların hayal gücünü besliyor. Mu'nun sırları hala çözülememiş olsa da, efsane, dünya tarihine dair merakımızı canlı tutuyor. Belki bir gün, Pasifik'in derinliklerinde kaybolmuş bu kıtanın izlerini bulacak bir kaşif çıkar. O zamana kadar Mu, hem bir efsane, hem de insanlığın en büyük gizemlerinden biri olarak varlığını sürdürecek. Daha fazlası için abone ol, beğen ve yorum yap.